Herkese selamlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün denemeler hakkında konuşacağız. Şu anda evet çok güzel bir çalışma içerisindesiniz. Onlarca soru bankaları, denemeler çözüyorsunuz. Çok güzel. Ama önceki çözdüğünüz denemeleri de unutmamak gerekiyor. Çünkü onlarda da güzel sorular vardı. Onlarda da işaretlediğiniz sorular vardı. Ve onlar artık geride kaldı. Bir kere baktınız geçtiniz büyük ihtimalle. Çünkü benim de gördüğüm kadarıyla bu oluyor ve bundan sonra bir daha bakılmıyor. Ama çok yanlış bir hareket. Çok yanlış. Önceki çözdüğünüz denemeler, özellikle deneme diyorum. Aslında soru bankalarına da bakmak gerekiyor. Ama ilk başta denemeler. Denemeler daha önemli. Onlara açıp bir daha bakın. Bu çok önemli bir şey. Çünkü sen çok güzel kaliteli bir soru gördün. Belki de yapamadın. O an çözümünü öğrendin. Evet, tamam anladım dedin. Ama bakalım şu an çözebiliyor musun onu? Önemli olan bu. O an anladığını düşündün. Belki de şu an çözemiyorsun. Belki de tam öğrenememişsin. Olabilir mi? Olabilir. Bunu görmek adına bir daha denemelere bakmak gerekiyor. Bir daha onların analizini yapmak gerekiyor. Peki hocam nasıl yapacağız? Çok fazla elimizde kaynak var. Çok fazla çözdüğümüz şey var. Hangi sırayla gidelim? Önce kurumsal denemeler ilk. Ondan sonra evde çözdüğün genel denemeler olabilir. Ondan sonra branş denemeler, en son soru bankaları. Hepsi yetişmeyeceği için ya büyük ihtimalle böyle olacak hani kalan sürede. O yüzden bu sırayla gidebilirsin. Bu sırayla gidebilirsiniz. Ama tabii ki de arada bir denge var. Bu dengeyi sağlamak gerekiyor. Hani full geçmişte takılıp kalmayacağız tabii ki. Yeni soruda görmek gerekiyor. Bunu programınıza haftada 2-3 tane genel deneme olacak şekilde ekleyebilirsiniz. 2-3 tane genel TYT, 2-3 tane genel AYT. Şu an AYT'ye çok başlamadıysanız AYT sayısı biraz daha az olabilir. TYT biraz daha fazla olabilir. Ama bunu hem TYT hem AYT için yapmak gerekiyor. Dedim ya aradaki dengeyi yakalamak lazım diye. Eski denemeleri tekrar etmeye devam edeceğiz ama yeni denemeler görmeyi de ihmal etmeyeceğiz. Peki hocam deneme olarak ne çözelim ne önerirsin diyorsan. Ben önceden KR Akademi'nin TYT denemelerini incelemiştim ve sana önermiştim. Bugünlerde de AYT denemelerini bana gönderdiler. Onları inceledim. Onlar da çok güzel, çok kaliteli olmuş arkadaşlar. Soruların birkaçı değil, hepsi ÖSYM ayarı. Ve genel olarak denemelerde gördüğümüz bir eksik de video çözümlerin kötü olmasıydı. Ama KR Akademi'de öyle bir şey yok. Zaten çözümleri YouTube'da bildiğimiz, izlediğimiz hocalar yapıyor. O yüzden o yönden de çok başarılı olduklarını söyleyebilirim. Bu denemeleri kalan sürede çözün, faydasını göreceksiniz. Ama dediğim gibi önemli olan şey de onların çok güzel analizini yapmak. Sadece bir gün değil, sonrasında da o denemeleri gözden geçirmek, onlara bir daha bakmak olacaktır. Son olarak bahsetmem gereken bir şey var, ondan da bahsedeyim. Şimdi denemeleri tekrar ettiğiniz soruları tekrardan gördünüz. Bu soruları neden yanlış yaptınız? Bunlara da bakın. Dikkat hatasından mı kaçtı? Olabilir, evet. Basit bilgi eksikliği olabilir. Veya yanlış işlem yapmış olabilirsin. Bunlar olabilir.
Şimdi sen iyi bir seviyedeysen, konuların genelini biliyorum diyorsan, ya çok bir konu eksim yok. Ama unutmuş olduğum birkaç şey olabilir mi? Evet olabilir. İnsanlık hali, unutmuş olabiliriz. Bunlar çok normal şeyler. Sen o konunun sorusundan yanlış yaptın ama genelde yanlış yapmıyorsun. Bak, yapman gereken şey günün sonunda ufak bir tekrar yap. Erteleme. Direkt günün sonunda o denemeyi çözdün, kontrol ettin. Yanlış geldi bir konudan. Günün sonunda direkt tekrar et. Veya yanlış yaptığın bilgiyi not al. Bir defter oluştur. Yanlış defteri diye o bilgiyi not al. Unutmuş olabilirsin veya o bilgiyi yanlış hatırlıyor olabilirsin. Defterde dursun. Ara sıra onları okursun. Ya zaten çok bir vaktini almaz bu defteri okumak vesaire veya defteri yazmak. Hani günün sonunda yarım saat, bir saat bunu ayırabilirsin. Ama o konudan evet çok bir eksin olmuş olabilir. Hep yanlış yapabilirsin o konudan. O zaman uzun genel bir tekrar yapmak da gerekebilir. Ama böyle bir şey yoksa günün sonunda 5-10 dakikalık tekrarlar da işine yarayacaktır. Veya dediğim gibi not defteri tutmak da bu durumda işine yarayacaktır. Bunu da bir söylemek istedim. Not eklemek istedim. Umarım video faydalı, yararlı olmuştur dostlar. Söylemek istediklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlarda buluşalım, birbirimize yardımcı olalım. Sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Videoyu sonlandırayım. Çok fazla uzatmayayım. Görüşürüz. Hoşça kalın.